Tamam. Başkanım oyunuzu kullandınız. Oyunu kullanacak Ataşehir seçmenine ne söylemek istersiniz? Mesajınız nedir?
Bütün Ataşehirlere öncelikle günaydın diyorum. Ailemle birlikte, eşim ve kızımla birlikte yürüyerek geldik oy kullanmaya. Komşularımıza önce günaydın dedik. Sonra Türkiye için tarihi bir seçimin eşiğindeyiz. Oylarımızı kullandık. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun diyoruz öncelikle. Ataşehir'imiz için hayırlı olsun diyoruz. İstanbul'umuz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii bizim en önemli isteğimiz, en büyük isteğimiz bu süreçte seçimlerin sakin, sağduyu içinde ve demokratik geçmesi, oyların sandığa gittiği gibi sandıktan çıkması, hiçbir gerginlik olmadan Ataşehir'imize yakışan bir şekilde seçimlerin sonuçlanması, kazananın tebrik edildiği, kaybedenlerin de onurlandırıldığı bir sürecin Ataşehir'imizde devam etmesini istiyoruz. Sadece bugün değil, yarından itibaren de 420 bin Ataşehirli vatandaşımıza kime oy verdiğine, nereden geldiğine, nerede doğduğuna, hangi dili konuştuğuna bakmadan eşit hizmet etmeye devam ediyor olacağız. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bizleri yalnız bırakmadığınız için.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf alabiliriz. Erkan.